Efendim, genç girişimciler için projeleriniz neler? Bu anlamda neler yapıyorsunuz?
Ben Angikat Girişimci İş Kadınları Derneği Başkanı Gözde Diker. 2007 yılında kurulmuş derneğimiz o günden bugüne kadar da birçok hem kadın girişimciler için hem genç girişimciler için birçok çalışma yapıyor. Bunlar mentorluk çalışmalarımız var, girişimcilik yolu projemiz var, daha sonra girişimcilik kampımız var ve hayalimdeki eğitim var. Biz kadın girişimciler olarak bu alanda birçok çalışma yapıyoruz tabii ki. Hem kadın istihdamının artması, kadın girişimciliğinin artması, kadınların birbirleriyle olan işbirliklerinin güçlenmesi için genç girişimciler için özellikle bu sene ikincisini yaptığımız girişimcilik yolu projemiz var. Girişimcilik yolu projemizde bize başvuran 50 tane kadınımıza girişimcilik yolunda destek oluyoruz, eğitimler veriyoruz, mentörlük yapıyoruz. İş birlikleriyle kadının daha güçlü olmasını sağlıyoruz. Girişimcilik kampımız var. Hafta sonu cumartesi pazar 11.sini yaptık. 11 yıldır 550 tane üniversiteli kız öğrencimizi mezun ettik bu kampımızdan. Bu kampımızda da yine kadınlarımıza ileriki zamanlarda girişimcilik hayatında yol gösterecek eğitimler, mentörlükler, yol göstermek için tüm çabamızla çalışıyoruz.
Efendim, aslında yaptığınız iş zor bir iş. Çünkü siz susan, ezilen ve bir şeyleri başarmaya çalışan, başaran, başarılı kadınların da aslında bir sesisiniz. Şu an burada onları temsil ediyorsunuz. Eminim zor bir süreçtir. Bu dönemde karşılaştığınız en büyük zorluklar neler oluyor?
Şimdi şöyle, kadın girişimci olmak hakikaten özellikle dünyada zor aslında. Türkiye özelinde de değil. Girişimcilik konusu, kadının ilk önce Türkiye'de istihdam alanına girmesi gerekiyor ki daha sonra girişimci olsun. Bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Bu bilinçlendirmeyi de bizler kendi alanımızda sivil toplum kuruluşları olarak birçok alanında çalışmalar yapan kuruluşlarımız var. Biz de Ankara'da ve Türkiye'ye hizmet götüren dernek olarak bu yönde çalışmalarımız sürüyor. Böyle söyleyebilirim.
Efendim, peki genç girişimcilere bir tavsiyede bulunmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Şimdi şöyle, genç girişimcilere tavsiye edeceğimiz çok şeyimiz var aslında. Girişimcilik çok zor ama çok da kolay. Çünkü insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur aslında. Her şey kendinde bitiyor.
Öncelikle hayal etmesi gerekiyor. Daha sonra o hayalini gerçeğe dönüştürebilmek için çok çalışması gerekiyor. Ve genç girişimcilere özellikle bulundukları alanlarda sürekli öğrensinler. Öğrenmenin hiçbir zaman sonu yok. Her dakika öğrenebilirler. Kendilerini muhakkak eğitimle donatmaları gerekiyor. Çünkü girişimci olduğunuzda sadece girişim fikriniz var ve işinizi kurmuş olmuyorsunuz. Finansı iyi yönetmeniz lazım. İnsan kaynaklarını iyi yönetmeniz lazım. Dünyayı iyi takip ediyor olmanız lazım. Yaptığınız girişimin bir kere ihtiyacı muhakkak karşılıyor olması lazım. Zaten girişime girmeden önce hangi ürünle olursa olsun bir kere alınabilirliği olması gerekiyor. Hizmet sektöründe ya da bir ürün geliştirin, bu fark etmiyor. Piyasayı iyi bilmek lazım. Bunları önceden tespit etmeden girişimciliğe girmemeleri gerekiyor. Destek için bu konuda Türkiye'de çok güzel çalışmalarımız var. Gerçekten bu kadın olsun, erkek olsun insanlarımız mentörlük yapıyor. Devlet destekli eğitimlerimiz oluyor. Bunlardan faydalanmaları gerekir. Ama burada hayatta şöyle bir şey var. İlk önce kendimize yardım etmeliyiz. Kendimize yardım etmezsek eğer, ayağa kalkmazsak, kendimizi güçlendirmezsek kimsenin bize katkısı olamaz. Öncelikle kendimize faydamız olacak. Ayağa kalkacağız ve bunun için çok emek harcamamız lazım. Hiçbir şey kolay değil hayatta. Etrafınıza baktığınız bu girişimcilere ya da hayatta başarıyı yakalamış insanlara, eminim bunlar çok klasik laflar ama çok emek harcamışlardır. Emek olmadan maalesef başarı gelmiyor. Ama yaptığınız başarının sonunda da başka insanlara da dokunmak, faydalı olmak çok önemli ve çok değerli. Onun için çalışın, üretin, kendinizi geliştirin, hayalinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Muhakkak o hayalinizi kavuşacaksınız, öyle söyleyebilirim.
Efendim siz demin de şu anda da söylediniz, tam aslında doğru noktaya parmak bastınız. Önce kendimizi ayağa kaldırmalıyız. Önce kendimizden başlamalıyız dediniz. Hatta bununla ilgili çok güzel de bir söz var. Sen değiş, dünya değişsin. Bu anlamda siz bir yöneticisiniz ve eminim zorluklardan geçmişsinizdir. Peki siz kendinizi ayağa kaldırmak adına neler yaptınız ve bir yöneticide bulunması gereken yegane özellik sizce nedir?
Valla inanç diyebilirim. En önemlisi inanç. Ayağa kalkmak için bir inancınızın olması lazım. Bu çok değerli bir şey. Fikir üretmeniz lazım. Hani girişimcinin özelinde gidiyorsak fikir gerekiyor girişimci için. Ama var olmak için diyorsak bir kadın veya erkeğin hayatta var olmasının sebebi bulundukları alanda öncelikle kendisine, daha sonra da bence etrafına fayda sağlıyor olması lazım. Bu faydalar muhakkak insana farklı değerler de katıyor, farklı motivasyonlar da katıyor. Olmazsa olmaz bir kere çok çalışmak lazım, çok okumak lazım. Eğitimden hiçbir zaman kaçınmamak lazım. Ben bunu biliyorum dememek lazım. Çünkü öyle bir şey ki ben şimdi 150 kadınız ve bizim derneğimizde ve bugüne kadar tanıdığım bir sürü dernekte ya da arkadaşlarımızın içerisinde herkes farklı alanlarda üretiyor, üreten insanlar. Bu üretim sonucunda da onların deneyimlerinden faydalanmak dahi insana o kadar çok şey katıyor ki her gün öğreniyoruz aslında. Bu çok önemli bir şey ve o öğrendikleriniz ben size başka bir insan yapıyor. Ben hep söylüyorum, dinlemek çok önemli. Dinlediğinizde öğreniyorsunuz. Dinlemek için, üretmek için dinlemek de lazım aslında. İnsanları dinlemeden bir şey üretemezsiniz de. Son olarak şunu söyleyebilirim. Hayatta neye inanırsanız, kendinizi nerede görürseniz, bugün yarını kendinizi nerede görmek istiyorsanız buna sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde ama bunun için de bedel ödemek lazım. Bu bedeli ödemeden de hayat size maalesef ki öyle güzel günleri göstermez. Zorluklar tabii ki karşınıza çıkıyor. Özellikle kadın olarak yaptığınız iş alanında, işte fırsat eşitliği noktasında ataerkil bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Ama siz isterseniz her şeyi başarabilirsiniz. Bu kadın veya erkek fark etmiyor. Bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle katılıyorum. Peki efendim, son olarak Girişim 23'ü 3 kelimeyle anlatacak olsaydınız bu kelimeler neler olurdu?
Girişim 23 bu yıl ikincisini gerçekleştirdiniz. Geçen sene de çok güzeldi.
Ankara'da gerçekleşen ve girişim dünyasında çok önemli insanların bir araya geldiği, birbirine fayda sağladığı, birbirini dinlediği çok güzel bir zirve oldu bence. Ben de bu zirvenin içinde bulunmaktan çok mutluyum. İnşallah daha nice Girişim 23'lerde bir arada oluruz. Ben de sizleri ziyarete gelirim, konuşmacı olarak katılmak isterim. Sizler iyi ki varsınız, çok değerli. Özellikle girişimcilik konusunun böyle bir zirve altında işlenmesi çok değerli. Çünkü dünyada girişimciliğin konusu çok değerli ve bunun özel işlenmesi gereken bir konu. Her şeyi yani şöyle söyleyebilirim. Girişim 23'ten bulunmak, Girişim 23 zirvesinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Biliyorum ki hani biraz böyle şey olacak. Bu zirveyi yönetirken çok güzel kadınlarımız da var. Birlikte kadın erkek çalışarak bu zirvenin bugün burada olmamızı sağladınız. Emekleri geçen her bir arkadaşımıza, dostumuza, akademisyenimize çok teşekkür ediyorum. Ankara'da böyle bir zirvede olmaktan dolayı da çok mutluyum.
Biz de sizi aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Tamam.